Ya vlog çek vlog çek çekeyim işte. Daha iyi oldu değil mi? Çok iyi oldu. Kendime geldim yüzüm inceldi ya. Bir şey diyeceğim 5 kilo verdin artık yemek yiyebilir miyiz? Şu an yiyelim hadi gel. Az önce dedim ki bak bir şeyler yiyelim. Sır. ...kanatları öyle çıktığı için yemek istemedi biliyor musunuz? <laughs> İstanbul'da araba sürmeyi hiç unutmamış. Çok gayet iyi sürüyorsun. Yani benim bayağı beklediğimden daha iyi kullanıyorum. Bayağı iyisin aşkım. Bir de kiraladığımız araba ee, yüksek ne diyor? Jip mi? Ne, diyor? <laughs> Suf. SUV. SUV. SUV diyoruz biz ona. Hay gidelim artık şuraya. Hep gülsen böyle, hep gül. Ay, evet. evet. Hep gülsen, al böyle hayatın hep gülmekle geçsin. Anladım. Anladın mı? Allah evet. mutluluk versin inşallah. Ya sonra gelinlik kavur. Ay ya maşallah. Evet. Maşallah İnşallah mutlu olun ömür boyu. Oğluma da nasip etsin. Ay inşallah. Ay. Dua ediyorum, Allah'ım diyorum böyle kendi gibi güzel bir gelin nasip etsin bana da Ağabey. Ağabey. Hayırlısı olsun, ne zaman nikah Çok güzel, Çok sıkıntılar var ama evet. Ee, i̇nşallah o arada kaybolmazsınız, birbirinize sahip çıkarsınız. Evet. Amin. İnşallah güzel günler olsun, bir de bebeğiniz olur. Ay inşallah. Görürüz yani. Ya inşallah. <laughs> Dişimde bir şey var mıydı kadına gülerken? Ben şu an ama en çok gelinlik provası için heyecanlıyım. Hayatımda ilk defa gelinlik giyeceğim, bir saat sonra. E bir zahmet, ilk defa giyeyim. <laughs> Hayatımda ilk defa giyeceğim. İlk defa giyeceğim tabii. Ay neyse, hadi kapatıyorum çay içeceğim. Kaç yıldır konuşuyoruz onu. <laughs> <laughs> Kaç yıldır konuşuyorsun lan? Beş Beşi yıldır. <laughs> var. O gün geldi. Bir defa adam akıllı düğün konuştuk. Evet. Burada iki buçuk saat. Sen konuştun ben konuşamadım çünkü sonra da İyi, sorun geldi, mi? <laughs> i̇yi geldi mi? İyi geldi mi? Daha iyi hissediyor musun? Kafam allak bullak oldu ama halledeceğiz. Sıkıntı Anlayacağız. yok. Halledeceğiz. Evet. Eşimiz, şeyimiz, panelimiz burada olur. Ev nerede? Ev şurada ya. Oh. Buraya koysun. ben sadece şöyle bir uzun masa, şöyle bir uzun masa. İşte bizim girişimiz vesaire her şey burada yapılır. Gösteriş. Yanlış olmuş. Bir şey değil mi? Bu toplantının sonu direkt nikah. Düşündüğümden de zor geçiyor. Gerçekten Halil'in gelmemesi gerekiyor. <laughs> hayır hayır. Hayır hayır hayır. Kalkıp gelinlik provasına gidiyorum. Orada görüşürüz. Şimdi ilk gelinliğimi giydim. Gerçekten yani Böyle bir histe olacağımı hiç düşünmemiştim. Biraz farklı hissettim. Ya bunca zaman konuştuk, konuştuk. Şu an o andayız. Gerçi çok hoşuma gitti. Yalnız. Bir başka gelinlik olarak askılı denemek istedim. Üstü daha böyle dar, hani böyle korset tipi. Altı da buralardan böyle kabarmaya başlıyor. Aslında mesela yan taraflarından, basenlerinden böyle bir tık rahatsız olanlar için bence çok daha uygun bir model. Direkt zaten basenler gizlendi. Mesela benim de basenlerim var ve ben de şikayetçiyim. Ama bu model bence basen için güzel. Yok yok düşmez yo, yo, düşmez. düşmez. Ay çok iyi oldu. Ben <gülüyor> <git>? <gülüyor> Merhaba ben Büşra. <laughs> Sizi burada olduğunuzu bilmiyordum. <laughs> ee, ama bunu genelde hani satan üstüne değil de dantelli gelinlikle meç. <laughs> Daha çok sanki tercih edilir. ama deneyebiliriz. Siz de öyle durun. <laughs> Hiç şimdiye kadar bu kadar bronz biri giymemiştim. <laughs> <laughs> Altına siyah kumaş <kadar> satmışım gibi. <laughs> Değişik. Evet. Bizim şimdiki sorunumuz krem mi giymeliyim, beyaz mı giymeliyim? Mesela bu giydiğim en bu en giydiğim beyazdı herhalde, değil mi? Bilmiyorum. En beyazı buydu. Şimdi bir de böyle bronz olduğum için yanlışlıkla. <laughs> o yüzden acaba dedik tamamen beyaz mı olsa? Kafalar karışık. Felaket kabarık. Tatlı bu arada. Ama mesela böyle bir şey istemediğime kesin olarak karar verdim. Çünkü ben bu kadar tülle herhalde deliririm. Olmadı. Genelde benden kimse böyle bir after beklemiyor çünkü Ay. ben hep sadece <laughs> olduğum için. Ama sade sadece... gelinlik ne kadar yakıştı Sanki, değil mi? Gelinlikleri giyince var ya ben. Allah Allah. Şimdi bazı karışıklıklar ve fikir değişiklikleri oldu. İyi ki oldu. Hani bazı insanlar vardır ya görünce dersin ki sen çok güzel gelin olursun. Gerçekten evet, Başak Hanım çok güzel bir gelin olacak. <laughs> ya yengeç ve aslan dediğimiz işte aşırı tatlı olmaz mı? Geç burcu işletiyorum şu an. <laughs> <laughs> Dur bak yengeçler tırmanıyor böyle bana doğru. Yengeçlerle Halil yazacağım. <gülüyor> <gülüyor> Merak ettiği için gelinliğimi gördü. Yani gelinlikle bütün giydiklerimi hatta neredeyse ona da gösterdim. E, Nasıl oldu? Yani. Çok, çok mükemmel oldu yani. Gerçekten hepsi, mi? Hepsi, hepsi ayrı ayrı güzel oldu. Valla mı? Tam bir gelin kadınısın. Gelin kadını? Gelin kadını. <laughs> çok güzel. Ay ama bir şey değil mi? Gerçekten çok yorucu şeylermiş. Bak kaçtan beri? üç buçuk saat kaç? Ediyon geçiyor. 9, 9, ettik saati. Yemek yemedik, yemek söyledik, sushi söyledim Halil'e. Çok güzel, İstanbul'da yaşarken eve de hep söylüyordum. Gelince göstereceğim, çok iyi oranı sushi de Halil Bey ee, bu sıcakta çiğ balığın ona kötü geleceğini düşündüğü için noodle söyledi ama bence benim sushi'mden de tırtıklayacak, öyle düşünüyorum. <laughs> Evet. O yüzden seninle evleniyorum. <laughs> Ay biz bu arada Semih abinin evinde kalıyoruz. <laughs> Semih abi de daha gelmedi ya bu ne böyle. Eve geldik Semih abi göremedik. Bak size Ares'i göstereyim. O bu. Çok tatlı bir köpüş bu. Artık dede oldu Ares. Ares dede oldu artık. Çok yaşlandı. Semih abinin eline bayılıyorum ya. Gerçekten tam böyle. Semi abi yansıtan bir ev. Şimdi yani belki istemez evini tam tabii ki de ev turu yapmayayım ama sadece şu köşesini göstereyim bak. Çok güzel bir köşe burası. Babiş videolarımı izledin mi? Gelinlik videomu. İzledim izledim. Hangisini seçmişimdir sence? Kapalı olan tabii ki. Hangi kapalı olan? İlk <laughs> giydiğini. Yanlış cevap ya. Üçüncü sıradaki. Neydi üçüncü sıradaki? Üçüncü sırada hangisi vardı? Üç Ha yok annem doğru bildi. An. onu. sen mi söyledin? Ben söyledim. He. Yaa. Bildik mi? Babam bildi evet. <gülüyor> <gülüyor> Ama kaçarsak bilir. <laughs> Hmm. Çok iyi çorba ya. Bak ben işte Antalya'da bulamıyorum bu çorbayı. Çok güzel. <laughs> Allah'ım derde bak. Dalga geçme benimle de. Sushi'ye bakalım. Suşiye de çok beğendim. Ama sen sushi mi geçsin normalde? Güzel <laughs> <laughs> Güzel değil, değil mi? Suşu. Ay evin yolunu bulabildin sonunda. Düşmemeye hiçbir şey kalmayacak. Gel, Allah'ını seversen. Ne yapıyorsunuz ya? Ne demek gelinlik provasına gelmek ya? ya. Sen ne öyle mi biliyordun? Ben artık büyüyeyim bir zahmet ya. Merhaba arkadaşlar, İstanbul'da yalnız yaşadığım hayatıma hoş geldiniz. Yani şey, meselesinin becerisi bu o bilmem ne o kurgucuyu bul. Buradan sesleneyim eğer koyacaksan bunu bir kurgucu bana bedava hizmet etmek isterse. kaç gün izin var? Bu böyle bir tatilim yok benim. Ya iki, benim kendi sorumluluğum. Ben Anladım. döneceğim ki hemen tekrar provalara gireyim. Anamurda kaç gün kalacaksın? İki. Ha. 3-4 gün olsaydı direkt bir yere yerler. Evet Görüyorsun. ya. Abi Asıl bir deniz, deniz orası var. ya. Yani orayı görsen var ya kafayı yersin. Karşı alırsın. Bir artık. ihtimalle öyle. Orada kalacağım. Bunun güzelliği ne peki? Zayıflamış evet. mıyım? Çok zayıflamış. Şorttan çok belli olmuyor. Zayıflamış. Emin ettim. Ay bu da çok güzelmiş. Ama bence bunu seçtin. Bir dakika bir daha <laughs> <laughs> Ben olsam hangisi? Ben olsam bunu seçerdim. rüya gibi bir gelinlik ama dedim. Ama onu seçtin demedim. Ondan sonra onu seçtin dedim. Daha böyle cıvıltılı gelmişti ama sonradan baktım o biraz uyduruk. Bir şey söyleyeceğim. Rüya gibi bir gelinlik. Güzel mi? Gerçekten kraliyet ailesiyle gelin gitseydin de bunu giyerdin. Evet. Öyle bir gelinlik olmuş. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz, bavulları yerleştireceğiz. Daha koca bir günümüz var aslında burada ama tekrar eve gel bavullarla uğraşmak istemedik. O yüzden şimdiden yerleştirelim dedik. Hadi bakalım. Bir şey diyeceğim. Sol gösteriyor bu. Hadi, Hadi, ne var ya insanı trafikte bile rahatsız ediyorsunuz. <laughs> <laughs> <Denim sen. gülüyor> Karaköy kahvaltıya geldik Semih abiyle beraber. O buradan hemen provasına geçecek. Bu arada çok güzel bir tiyatrosu başlayacak yakında. Adı sil baştan. He sil baştan. Zaten Oyunun adı tiyatronun adı da onun adı Oyunun adı sil baştan. Yakında zaten afişleri falan paylaşılır, denk gelirsiniz. Bence kesin gidin. Ben merak ediyorum nasıl olacak. Buradan Halil Beyciğim Galaport'a geçmek istedi. Galataport mu Galaport mu? Galaport. Değil mi? Galata da olabilir. Galata da olabilir. Neyse Port'a geçeceğiz işte. Evet. Zaten şurası yakın. Hı. Önce bir kahvaltı yapacağız ama acıktık. Hiç kimse hatırlamıyor. Samimiyetsiz bir olduğum için derinleşemiyorsun <laughs> insanlarla. i̇nsanlarla gerçek duygusal bir bağ kursam ondan unutmasın. Hakkımızdan da böyle konuşuyor musun? Güzel şeyler Sen söylüyor musun? Çocuk güzel şey bulamıyorum. Heyecan <laughs> seni öveyim dedim 10 saniye sürdüm. 10 <laughs> <laughs> e, saniye Saçları şey çok iyi. güzel. <laughs> Neyse, of geldi. Özel bir çocuk. <laughs> geldiğimden beri hakaret yiyorum ya. Yani aylık hakaret kotamı doldurduğuma göre mutlu mutlu Antalya'ya gidebilirim artık. <laughs> vallahi, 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 her şey hayal ettiğim yüzden çok çok daha güzel Bu ismi nasıl iyi bak. Sıra damatta. Yakın bakmaya geldik. İstinye'deyiz. <laughs> <laughs> Pembe alt tonlu bir pablon. Fena değilmiş bu da. Ay çok güzel oldu ya <laughs> dur. <Merik. gülüyor> Heyecanlandı seni böyle görünce? <laughs> Oha. Ya. Ama işte bahçeye olacak mı? Aşkım bence olur. Bahçe konseptine uygun mu? Olur. Diyorsun. Evet. Çok güzel, beğendiğim iki tane model vardı. Bir siyah bir beyaz. Bahçe düğünü olduğu için siyah çok mu acaba resmi kalır? O yüzden beyaz mı alsam diye düşünürken beyaz da biraz böyle garip durdu ya. Yani. Tam istediğimiz gibi durmadı. Dedik ki acele etmeyelim. Bakmaya devam edeceğiz. Dalga Yani ben İstanbul'a provalar için gelmeye devam edeceğim eğer istiyorsan sen de benimle beraber. Yok abi. Salı güle. Ben Antalya'dayım. <laughs> İstanbul bana cidden iyi gelmiyor. Ya belki çok söyleniyormuş gibi gözüküyor ama trafiği dert, park park yeri dert. Abi mesela şu an olduğu gibi. Mekanlar desem full. Garip bir yer olmuş ya. Bebek sahilinde denize atlıyor insanlar. O çok tuhaf şeyler var yani. İstanbul eski İstanbul değil. Kesinlikle değil. Önceden geldiğinde şöyle bir köprüde yürüyüş yapardın, köprüyü izlerdin falan. Şimdi o yürüyüş yaparken etrafta denize giren çıkmak dayıları görüyorsun yani kısaca İstanbul defteri benim için kapandı. <laughs> Daha da gelmem. Bence de senin için kapansın. Ben mecbur günü birlikte gelirim böyle kalmalı iki gün, üç günlü mümkün değil ben de yapamam. E Cümle zaten yok. öyle yap. Yani benim gelinlik provasında ne işim var? Damat dedin gelinliği en son görür. Doğru mu? Doğruysa yazın. Ama sen görmedi ki gelinliği Nasıl görmedim? Tüm merkezi gördü. Instagram'a video bile attı. Hayır o olmayacak ki. Olmayacak mı? Hayır ben salak mıyım? Gelinliğimi koyar mıyım? olmayacakmış. Şey. <laughs> haberi yok dünyadan haberi. Neyse. Ya aslında ben, ben gelmesem de olurdu ama Başak beni yanında istediği için sevgili e, bir ay sonraki müstakbel eşim beni <laughs> yanında istediği için kıramadım, geldim. Ben yine size yine kıramam, yine gelirim. Hayat <laughs> bana sor bakalım Vallahi isteyecek bak. miyim? <gülüyor> Hayır. <gülüyor> İstemeyeceğim. Ayarı verdim ki bir daha istemesi belediye. Zaten büyük ihtimal bir daha da gelmeyeceğiz. Kendi adına konuş. Ben geleceğim ve arabamı da kiralayacağım. Sen gel arkadaş. Arabanı bir kiralayın. Ben yok. Aynen öyle. İstediğim İstediğimi yaparım. Süper anlaştık. Hadi. Hadi abi. Hadi.